Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile beraberiz. Bu görmüş olduğunuz bir yatak hattı makinasının cihazı. Cihazın hard diskinde bad sektör var. Bu bad sektörü düzeltmeye çalışacağız. Yapacağımız işlem, bu power supply yandığı için power supply sanırım hard diski de bozmuş. Power supply'yi değiştireceğiz. Monitör power supply'den güç alıyordu. Onun yerine böyle bir direkt bağladık. Bad sektör olduğu için sürekli program hata veriyor ve power supply bozulduğu için de çalışmıyor. Harici bir power supply taktık. Fakat fanının da çalışmadığını gördük gördüğünüz gibi. Önce bu fanı biraz daha büyük bir fanla değiştireceğiz. Sonra hard diskten hard diske imaj alarak ve hard diskten normal bir imaj dosyasına imaj alarak bu bilgisayarı ayağa kaldırmaya çalışacağız. Tabii ki hard diskini de değiştireceğiz. Öncelikle anakartı sökerek başlıyoruz. Anakart normal bir bilgisayar anakartı. Bu anakartın üzerine daha büyük bir fan koyup bu fanla beraber çalıştıracağız ki en azından biraz daha soğutabilelim tüm devreyi. Çünkü çok alüminyum bir kasa içerisinde çok kapalı, fazla hava alamıyor. Fazla hava sirkülasyonda olmayınca power'ı sıklıkla yakıyor. Power'ın verdiği sıcak hava kabinin içinde kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi fanı vida yardımıyla sabitledik. Alüminyumun üzerinden o vidaların çıkması zor ama yine de biz yapıştırma işlemi de yaptık. Tam sabitleyelim diye. Harici bir normal bilgisayar power'ını takıyorum. Sonuçta aynı bir bilgisayar. Monitör bağlantısını yaptım. Eski hard diski takıyorum. Bu eski hard diskten yeni hard diske kayıt yapacağız. Bu da yeni hard diskimiz. Bahis bu arkadaş gördüğünüz gibi küçük bir anakarta sahip. Burada ufak bir fan vardı. Metalin içinde olduğu için bayağı ısınıyor. Bunu tutturduk. Bu eski hard diski, bu hard disk sürekli hata verip duruyor. Bad sektör var. Artık iyice gitmiş. Onun yerine bu hard diskin imajını bu hard diske aldık. Çünkü aynı hard diskin üzerine imaj alamıyor. Daha sonra bu hard diskteki imajı da bu USB'ye atıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bu USB'ye atma işlemi bitince de bu imajı yine Ghost programıyla tekrar imajdan bu hard diskin içine yazdıracağız. Hem bizde programın bir yedeği olmuş oluyor, hem de bir hard diski tazelemiş oluyoruz. Bununla beraber bir tane SSD çevirici alacağız. Bu makineyi SSD'ye çevireceğiz. IDE'den. Çünkü artık IDE bulunmuyor. Şöyle patlayan güç kaynağı bu. Bu da monitörün elektriği. Bunu böyle şuradan şöyle elektrik almışlar. Bu güç kaynağı dayanamamış. Gitmiş, patladı, yandı. Çünkü kapalı bir ortamda çalıştığı için çok profesyonel bir tasarım olmamış. Normal şu altta gördüğünüz bir bilgisayar power'ı zaten normal bir bilgisayar olduğu için bu bilgisayar power'ından besleyerek monitörü de dışarıdan elektrikle besleyerek şu anda çalıştırıyoruz. İşlem bitince diğer aşamaları da sırayla göstereceğim inşallah. Olay bu. Yani makineyi biraz hayata döndürmeye çalışıyoruz. Zaten çok yoğun çalışan cihazlar olduğu için bu tür hataları vermeleri normal. Ama yani bir bilgisayar içinde koca tezgaha yatırmayalım diye böyle bir yola gittik bakalım. Normalde asıl işimiz yazılım biliyorsunuz. Yazılımla uğraşıyoruz ama bu da hani bu tarz işleri yapacak arkadaşlara bir örnek olsun diye en azından eski sistemlerin yedek alması, hard diskten hard diske kopyalamayı gösterelim diye yapacağımız bir iş. Monitör anakart üzerinden besleniyor. Evet, gördüğünüz gibi doğrulayarak gidiyor ekranda. Öncelikle yeni bağladığım hard diskin tüm alanlarını silip yeni bir alan oluşturacağım. İçinde ne var bilmiyorum çünkü virüs de olabilir. Bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra yönet, disk yönetimi diyorum. Alttaki hard disk, yeni taktığım hard disk, bölümleri sil diyerek bu hard diskin tamamen format değil, içerisinde oluşturulan tüm bölümleri siliyorum. Yani F-disk yapmış oluyoruz. İki parçaydı. İkinci bölümü de siliyorum. Tek parça halinde hiç bölüm atanmayan bir parça kalıyor. Buna da yeni bölüm oluştur diyerek tek parçalık bir bölüm atıyorum. Ve gördüğünüz gibi bölümü oluşturdu ve biçimlendirdi. Daha sonra Norton Ghost ile açarak diyorum ki diskimi to image'e alacağım. Birinci hard diskimi, ikinci hard diskimi seçiyorum. 1, 2, 3 adında bir imaj dosyası oluştur diyorum. Sıkıştırmak istiyor musunuz dedi. Hayır dedim. Dosya yok, oluşturmak istiyor musunuz dedi. Evet dedim. Şu anda Ghost'a, Norton Ghost'a İmaj dosyasını aldırmaya başladık. İşte burada birimler biraz değişiklikler var. Bunları uygulayayım mı diyor. Evet dedim. Bu hard disk üzerinde format uygun değil gibi bir hata verdi. Tüm bölümleri al dedim ben orada. Yine de devam et dedim ve imaj işlemi bitti. Continue diyorum. Ve çıkış diyorum. Bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Normal Windows ekranında açtım. E sürücüsünün içine gördüğünüz gibi 1, 2, 3 diye bir imaj dosyası oluşturdu. Bunun da boyutu 5.41 GB, 5.5 GB kadar. Bunu da bu flash diske atıp daha sonra bu imajı tekrar diske yazdırabiliyorsunuz. Bunu yedek almak amacıyla yaptık. Bir de şu anda diskten diske yazdıracağım ben. Yani imaj dosyasıyla uğraşmayacağım. Setup'a girdim. Bu arada setup'taki ayarları anlatalım. Hard disk özelliklerine girip en üstte hard diskinizi alıyorsunuz. Benim alacağım hard disk, kaynak olarak kullanacağım hard diski primer master'a aldım. İkinciyi de secondary master'a aldım. İkinci kabloya taktım. Bu boot ayarlarını kaydet ve çık diyorum. Daha sonra Ghost'ta açıyorum. Diskten diske diyoruz yani. Diskten diske to disk seçeneğini seçiyoruz. Birinci diskimiz dediğim gibi bir ilk olan diskimiz flash disk. İkincisi kaynak hard diskim. Onu seçtim. Üçüncüsü de hedef hard diskim. Yani birinciden al, ikinciye kopyala diyorum. İşte boyutta bir değişiklik yapmak istiyor musunuz diyor. Boyutunda herhangi bir değişiklik yapmadan direkt kaynağı al, diğerine kopyala diyorum. Bu işlemde hard disklere dikkat edin. İşte diğer tarafın üstüne tamamen oluşturayım mı diye bir hata veriyor. Boş hard diski dolu hard diske takmayın. Setup'tan bir kontrol ederek gidin. Eğer birebir aynı hard disk ise boyutları falan karıştırabilirsiniz. Bir de oradaki boyutlardan doluluk ve boşluk oranlarına göre görebilirsiniz hard diskleri. İşte burada NTFS altyapısına uygun değil, onu ona tamamen kopyalayayım mı tarzında bir hata verdi. Ben yine de devam et diyorum. Ve Ghost kaynak hard diskten alıp hedef hard diske şu anda bilgileri yazıyor. Birazdan da birebir açıldığını göreceksiniz.
Böylelikle sorun çıkaran hard diskleri sistemlere zarar vermeden başka bir hard diske kopyalayabilirsiniz. Evet, bilgisayara reset at dedim. Yeniden başlat dedim. Yeniden başlat dedikten sonra makineyi söküp eski hard diski söküyorum ve sadece yeni hard diski takıyorum. Setup ayarlarını yaptıktan sonra bakın burada disk gözden geçirmeyi yaptı. İkinci başlatmada yapmayacak. Çünkü artık bad sektör olan değil, normal sağlam bir cihazımız var. Sağlam bir hard diskimiz var. Gördüğünüz gibi Windows direkt açıldı. Hızlı ve basitçe Norton Ghost programında anlatmaya çalışayım. Norton Ghost normalde görüntü kalitesi için özür dilerim. Bir exe çalıştırarak anlatmaya çalışacağım kendi makinem üzerinde. Onun için görüntü kalitesi biraz kötü. İdare edin. Normalde mouse exe programı çalışıyor Norton Ghost üzerinde ama çoğu zaman mouse'u çalıştıramıyorsunuz. Bu yüzden mouse'la anlattığıma bakmayın. Siz bunu bilgisayar üzerindeki tab tuşuyla da geçebilirsiniz. Enter'la da OK'lemeyi yapabilirsiniz ya da space tuşuyla. Ben de isterseniz öyle anlatayım. Tab'a bastım. OK diyorum. Şimdi burada bazı seçenekler var. Bunlar ne işe yarıyor? Biz burayı kullanacağız. Norton Ghost'u kullanırken lokal seçeneğini kullanacağız. Diğerlerini kullanmayacağız. Çünkü burada işte TCP/IP üzerinden master'dan slave'e eşit olan makinalardan birbirine kopyalama falan gibi seçenekler var. Ama biz hep lokalde çalışacağız. Yani ağ üzerinde çalışmayacağız. O yüzden lokal seçeneğini seçiyoruz. Sağ tuşa bastığımda 3 tane seçenek çıkıyor. İşte kontrol et, imajı kontrol et, diski kontrol et. Partition dediği işte to partition, parça parça C ya da D sürücüsü olarak al. Disk dediği de komple diski al. İşte eski kurtarmak istediğiniz makineler olabilir. Ya da işte bir internet kafe tarzında çoklu bilgisayarlar kuruyor olabilirsiniz. Bu bilgisayarların özellikleri birebir aynıdır. Atıyorum aynı özelliklere sahip 10 tane bilgisayar kuracaksınız. Bir tanesini tüm işletim sistemini, gerekli dosyaları kurarak daha sonra da diskten diske aktar diyerek diskleri çoğaltırsınız. Hepsine de tek tek bu uygulamaları kurmaktan kurtulursunuz. Partition'da yine aynı şekilde partition'dan partition'a sadece C'den C'ye, D'den D'ye gibi kullanabilirsiniz. Diskten gidelim. Biz diski diske yazdırmak ya da diski bir imaja almak ya da bir imaj dosyasından diske yazdırmak istiyoruz. Bunu nasıl yaparız? To disk dediğimiz seçenek, yani bu diskten al başka bir diske yaz demek. Bu imaj diskten al, şuradan diskten al, imaj dosyasına yaz demek.
From image'da benim elimde bir imaj dosyam var. Yani bir yedek dosyam var. Bu yedek dosyamı başka bir diske ya da şu an kullandığım diske yaz demek. To disk nasıl çalışıyor? Oradan gidelim. To disk dediğinizde bilgisayara bağlı olan hard diskleri görüyorsunuz. Normalde benim şu iki diskim var ama şu da recover alanı olduğu için burada Norton Ghost eski bir sürüm. Onu da sanki bir hard diskmiş gibi görüyor. İlk önce yukarıda dikkat ediyorsunuz. Select Local Search Drive by Clicking diyor. Search kaynak olacak olan, kopyalayacağınız yani dolu olan, kopyalamak istediğiniz hard diski seçiyorsunuz. Üstüne gelip Enter tuşuna basıyorum. Sonra diyor ki bakın Select Local Destination yani hedef olan sürücüyü seçin diyor. Burada ben Enter'a bastığım anda kopyalama işlemini başlatıyor. Tekrar devam edelim. To image dediğinizde ise diyor ki size imajını almak istediğiniz diski seçin diyor. OK diyorsunuz. Sonra diyor ki imajı nereye almak istiyorsanız onu seçin diyor. Tab tuşuyla Shift Tab geri gelir. Normal Tab ileri gider. Yukarıya geçiyorum ve yukarıdan diyorum ki şu sürücünün içine al. Şuradan da işte adını yazıyorum. Buraya save dediğimde save butonuna gelip Enter'a bastığımda direkt imajı alma işlemini başlatıyor. From image dediğimizde ise imaj dosyasını seçiyoruz. Şöyle bir imaj dosyası var. İmaj dosyasını seçiyoruz. Sonra diyor ki bu imajı hangi diske yazmak istiyorsunuz? Onu seçin diyor. Bu imaj dosyasını hangi diske yazmak istediğinizi seçip diskinizi seçip Enter tuşuna bastığınızda direkt yazmaya başlayacak. Tabi şu anda yazmasın diye bu işlemi yapmıyoruz. Partition'da aynı şekilde bu sefer şu diskin işte D mi C mi hangi partition'ıysa dikkat edin. Tekrar gelelim. To partition dedim. Daha sonra hangi disk diye sordu bana. Şu diski istiyorum dedim. Gördüğünüz gibi bu diskin üzerinde C, D kaç tane sürücü varsa onları gösteriyor. Daha sonra diyor ki yine hedef olan diski seçin diyor. Yukarıdaki diski seçiyorum. Şöyle düşünün. Şimdi hard diskler bir ya da iki parça olabilir. Yani tek parça hard diskiniz vardır ama bunu C ve D olarak ikiye bölmüş olabilirsiniz. İşte burada ben sadece C'nin yedeğini almak istiyorum dediğinizde partition'la almanız gerekiyor. Yani birinci hard diskin C'sini al, ikinci hard diskin C'sini at gibi. Partition'ın anlamı bu. Check dediği de imaj dosyası sağlam mı ya da disk sağlam mı, herhangi bir problemi var mı? Bunları kontrol etmek için kullanıyorsunuz. Dediğim gibi diğer taraflar bizi alakadar etmiyor. Diskten diske ya da diskten imaja ya da imajdan diske bu şekilde yapılıyor. Basit, güzel, kullanışlı bir program. Eski kaybetmeyi göze alamayacağınız makinaların, cihazların, teçhizatların imajlarını bu şekilde alarak daha sonra ileride kullanmak adına bir yedek sistemi oluşturabilirsiniz. Norton Ghost çok güzel. Bu işlemi gayet iyi yapabilen bir program. Bunda kısaca bilgi vermek istedim. Videomuza şimdi geri dönelim.
Evet, yeni hard diskimizde toplayarak işlemi bitiriyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kabaca Ghost'u anlatmaya çalıştım. Siz de böyle cihazlarınız varsa bu cihazlarınızı yenilemek amacıyla, hard disklerini değiştirmek amacıyla sistemleri birbirine kopyalayarak uğraşmadan ve önemli lisanslı programları kurtararak kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.